Duha Suresi birden on bire kadar olan ayetler, bazen insan sabah namazına kalkamaz, en bazen ibadete zorlanır. Ve sonra içinden şu düşünce geçer: Acaba Rabbim bana darıldı mı? Ama işte Duha Suresi bu düşünceyle üzülen kalpler için indirildi. Türkçe meal, kuşluk vaktine yemin olsun. Sükunete erdiği zaman geceye yemin olsun. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Şüphesiz senin için son, önceden daha hayırlı olacaktır. Rabbin sana verecek ve sen razı olacaksın. Seni yetim bulup barındırmadı mı? E, seni şaşırmış bulup hidayete erdirmedi mi? E, seni muhtaç bulup ihtiyaçsız kılmadı mı? Öyleyse sakın yetimi ezme, isteyeni azarlama. Rabbinin nimetini anlat, açıklama. Peygamber Efendimiz'e bir süre vahiyler geliyordu. Fakat bir müddet vahiy kesildi. Yani bir süre vahiy gelmedi. Bu durum dışarıdan bakınca günlük yeni bir olay yokmuş gibi görünse de Efendimiz için çok ağırdı. Çünkü vahiy onun kalbine gelen en büyük güç ve teselliydi. Vahiy bir süre gelmeyince Peygamberimiz çok üzüldü ve kendi kendine sorgulamaya başladı. Acaba Rabbim bana darıldı mı? Acaba bir hata mı yaptım? İşte bazen insan böyle anlarda ibadete yaşadığı zorlanmaları da büyütür. Ben sabah namazına kalkamadım. İki üç gün zorlandım. Rabbim bana küstü mü? Diye düşünür. Duha Suresi tam burada gelir ve kalbe siper olur. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Yani mesaj şudur: vahyin gecikmesi terk ediliş değildir, sessizlik, darılmak değildir. Allah kulunu imtihan eder ama bırakmaz. Bu sonra Rabbimiz geçmişi hatırlatır. Yetimdin, barındırıldın, şaşırmıştın, yol gösterildi, muhtaçtın, ihtiyaçsız kılındın ve bize de sorumluluk verir. Yetimi ezme, isteyeni azarlama. Rabbinin nimetini anlat, hatırlatır. Yetimdin, barındırıldın, şaşırmıştın, yol gösterildi, muhtaçtın, ihtiyaçsız kılındın. Yani mesaj çok nettir. Daha önce seni yalnız bırakmadım. Şimdi de bırakmam. Hayat dersi, hayatta her zaman bizden bir şey isteyen biri olur. Kimi zaman gariban olur. Kimi zaman fakir olur ka, kimi zaman da dilenci olur. O an elimizde olmayabilir. Ama Rabbimiz bizden her zaman para istemez. Bazen bir tebessüm bile yeter. Allah versin deyip azarlamamak, bana ne dememek gerekir? Çünkü karşımızdaki insan sadece para değil, insanlık görmeye gelmiş olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arapça metin. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّث. Her şeyin en doğrusunu Allah bilir.